Her sekiz Amerikalıdan beş Rus'tan biri Amerika'nın Ay'a çıkmadığını, astronotların Ay'da yürümesinin tamamen uydurma olduğunu düşünüyor. Bizim ülkemizde de Amerika'nın dünyayı aldattığını düşünen eğitimli insanlar var. Uzaktan izlediğimiz, aklımızın almadığı, iyi bilmediğimiz olaylar bize daha gerçek dışıymış gibi gelir. Bizim artık tarlalarımızı traktörle sürüyoruz diye sevindiğimiz yıllarda Amerika Ay'a gitmeye çalışıyordu. Başta Amerika Cumhurbaşkanı olmak üzere projede yer alan bu dört yüz elli bin kişinin hepsinin bizi aldattığını düşünmenin kimseye bir zararı olmaz. Ancak bir doktor olarak kolesterol yükselmesinin hiçbir zararı yok, istediğiniz kadar et, istediğiniz kadar tereyağı yiyin derseniz iş değişir. Size inanıp beslenmesini değiştiren insanların hayatını riske atmış olursunuz. Bu tip aykırı fikirler ileri süren, çoğunluğun ak dediği şeye kara diyenler her zaman ilgi çekerler. Bunun sadece bizim ülkeye has olduğunu düşünmeyin. Tüm bilimsel kanıtlara rağmen gerçekleri görmemekte ısrar eden hekimler Batı ülkelerinde de var. Oslo Üniversitesi'nden Doktor Norum, kan yağları üzerinde çalışan, bu konunun otörleri dünyanın önde gelen iki yüz on bir bilim adamına bir mektup göndererek kolesterol yüksekliği ile damar sertliği arasında bir ilişki olup olmadığını sordu. Doktor Norum'un mektubuna cevap veren yüz doksan üç bilim adamının burada gördüğünüz gibi yüz seksen dokuzu kolesterol yüksekliği ile damar sertliği arasında bir ilişki olduğunu söyledi. Tekrar söylüyorum, bunlar kolesterol mevzunu çalışan bilim adamları. İki kişi hayır ilişki yoktur dedi, iki kişi de emin değilim dedi. Gördüğünüz gibi Batı dünyasında da aynı bizde olduğu gibi çok az da olsa aykırı sesler var. Hastalarımın içinde de falanca profesör kolesterol faydalı diyor, siz zararlı diyorsunuz, biz kime inanacağız diyenler var. Ben size tavsiye ediyorum. Her zaman bu iki kişiye değil yüz seksen dokuz bilim adamına inanın. Kolesterol yüksekliğinin zararsız olduğunu savunanlar, kolesterolün vücudumuz için gerekli bir madde olduğunu söylüyorlar. Haklılar. Kolesterol vücudumuz için elzem bir maddedir. Ancak şunu unutmayalım ki bir besin maddesinin veya vitaminin vücudumuz için gerekli olması, onun aşırı yükselmesinin zararsız olduğu anlamına gelmez. Faydalı olduğunu bildiğimiz pek çok vitamin, örneğin A vitamini, E vitamini gibi vitaminler fazlasıyla kanseri tetiklerler. Bir başka örnek kan şekerini ele alalım. Glukoz hücrelerimizin yakıtı olduğu için kanımızda belirli bir miktarda şeker olmadan yaşayamayız.
Peki şeker faydalı, istediğin kadar yükseltin diyor muyuz? Hayır. Belirli bir seviyeden sonrası zararlıdır diyoruz. Kan kolesterolü de aynı böyledir. Hücrelerin temel maddesidir ama aşırı yükselmesi zararlıdır. L D L kolesterolünüz ne kadar yükselirse kalp damar hastalıklarına yakalanma riskiniz o kadar artar. Sevgili izleyicilerim, çok hızlı olmasa da bilim ilerliyor ve cevabından emin olamadığımız pek çok soru aydınlanıyor. Bundan yüz yıl önce bir cinayet işlendiğinde suçluyu yakalamakta zorlanıyorduk. Sonra parmak izleri çıktı. Daha sonra teknoloji daha ilerledi. Artık olay yerinde katilin D N A izlerini buluyoruz ve yakalıyoruz. Sevgili izleyicilerim, günümüz teknolojisi kalp krizinde katilin kim olduğunu tartışmaya yer bırakmayacak şekilde gösterdi. Bakın burada kalp krizi geçiren bir hastanın tıkalı kalp damarından, bu damarın çeperidir, bu da tromböz, pıhtı, damarı tıkayan, buradan alınan bir mikroskopik, elektron mikroskopik görü-, görüntüyü görüyorsunuz. Bakın plağın yırtıldığı yerde ve tıkayıcı aterosklerotik plağın içerisinde suçlu gayet net olarak görülüyor. Görmüş olduğunuz bu beyaz kama şeklindeki sivri parçacıklar kolesterol kristalleridir. Sevgili izleyicilerim, nasıl her sigara içen kalp krizi geçirmiyorsa her kolesterolü yüksek olan da kalp krizi geçirmez. Kolesterolünüzün kaç olduğu değil, kaçken kaça yükseldiği, sizin beslenmenize ne kadar dikkat ettiğiniz önemlidir. Kolesterol yükselmesinin en büyük nedeni et, yoğurt, peynir, süt, yumurta gibi hayvansal besinlerdir. Sağlıklı olmak, sağlıklı yaşlanmak istiyorsanız kolesterolü yükselten yağlı yiyeceklerden ve hayvansal besinlerden uzak durun.